Hoş geldiniz arkadaşlar mutfağıma. Bugün revani yapıyoruz sizlerle. Şöyle şekerimi koydum 4 bardak. 4 bardak da sıcak su ekliyorum. Biraz karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bir 15 dakika kaynarsa yeterlidir şerbetimiz. Şöyle bir küçük limon atıyorum içerine. Kaynamaya devam ediyor. Şöyle yumurtalarımı aldım 2 tane. Az gitti bunlar ama arkadaşlar evde kalmamıştı bugün. Şöyle malzemelerim var. Hemen bir bardak şekerimi boşaltıyorum. 200 milimlik malzemelerim. Köpürene kadar çırpıyorum. Mikseri falan çalıştırmadım. Telle yapıvereceğim. Şöyle köpürene kadar çırpıyorum. Öbür malzemeleri topluyorum şimdi. Çırptım artık. 2-3 dakika. Yağımı koydum. Yoğurdumu koyuyorum. Şöyle unumu ekliyorum. İrmikle un eşit sayıda arkadaşlar. İkisi de aynı ölçüde. Şöyle bir bardağı geçik irmiğim var. İrmik biraz daha fazla hatta ondan. Komple irmikle de güzel oluyor da bugün böyle olsun dedim. Güzel karıştırıyorum. İrmik koydum kalan. Kabartma tozum var. Şekerli vanilin ve çok az çay kaşığının ucuyla karbonat var. Kıvamı böyle akışkan bir kıvamı var ve tepsime boşaltıyorum artık yağlamış olduğum. Fırınımı açtım bu arada arkadaşlar. Şöyle hemen bir havasını alıyorum. Tepsimi vuruyorum aşağıya. Fırına gitmeye hazır artık. Çıktı bile arkadaşlar. Şimdi şöyle sıcaklığı gitti. 1-2 5 dakika falan ilk sıcaklığı. Kürdanla deliyorum.
Sıcak tatlıya soğuk şerbet ekleyeceğim şimdi. Şerbetimiz soğudu bu arada. Şöyle döküyorum komple. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bu ara pek iyi değiliz gerçekten. Ciğerlerimiz yandı. Allah'ım sabır versin ve beterinden korusun. Onca kardeşimiz gittiler Allah'ım. Yakınlarına sabır versin ya Rabbim, beterinden korusun. Gerçekten çok zor. Hepimiz ekmek parası çok zor gerçekten Allah'ım. Şöyle şerbetini çekti artık. 1-2 saat dinlendireceğim. Sonra servis edeceğim. Şöyle kesiyorum, dinlendi arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum yardımlarınızdan, desteklerinizden dolayı. Süslüyorum arkadaşlar Hindistan ceviziyle. Siz istediğinizi süsleyebilirsiniz. Şöyle nar taneler de koydum. Gerçekten. Hoşça kalın kardeşlerim. Gerçekten çok güzel olmuş. Denerseniz sevinirim. Mutlu kalın inşallah.